Merhaba, ben Kübra. Webtoon'la ilgili içerikler paylaşıyorum. Bugün de webtoon çizmeye nasıl ve neden başladığımı anlatayım diyorum. Önce aslında liseden beri manga okuyordum ve üniversitenin başlarında webtoon'u keşfettim. Renkli renkli çok eğlenceli geldi. Nasıl yaptı, yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yoktu o zaman. Dijital çizimden de haberdar değildim. Instagram'dan veya o zaman Pinterest'ten vesaire hatırlamıyorum tam. Bir yerlerden illüstrasyonlara ve anime çizimlerine bakıyordum. Ve nasıl yapıldığını merak ediyordum. Sonra araştırdım ve önce iPad aldım. Daha kolay yaparım diye düşünmüştüm o zaman. O şekilde dijital çizime başladım. Webtoon çizmek hiç aklımda yoktu. Sonra iki bin on sekizde Webtoon bir yarışma düzenledi. Ben de şansımı denemek istedim. Üniversite bitmek üzereydi zaten. Aynı zamanda yazı yazıyordum uzun zamandır. Hala da yazıyorum yani. Hikaye veya düz yazı şeklinde veya başka şekilde. Bir süredir düşündüğüm bir <laughs> senaryo vardı aklımda. Onu Webtoon'a dönüştürmeye karar verdim. Webtoon'un yarışması bir tetikleyici oldu yani. Tabii diğer web videolarda da ara ara bahsetmiştim. Ne nasıl yapılır hiç bilmediğim için yap-, yaptığımdan hiç memnun olmadım. Ama yine de o şekilde başladığım için pişman değilim aslında. Webtoon nasıl çizilir veya yazılır gibi konuları öğrendikten sonra çizmeye başlasaydım çizmeye başlayamazdım. <laughs> Her şeyi öğrenmeye çalışırdım. Çizimimi sürekli mükemmel hale getirmeye çalışırdım muhtemelen. Yarışmaya falan da katılamazdım. Yetiştiremezdim yani. Ki yarışmada da bir şey olmadı. <laughs> Sonradan acı gerçekleri fark ettim. Ana sayfa kısmındakiler bu yarışmalara katılamıyor. E mantıklı zaten, bir sürü takipçileri var. Webtoon'un anlaşma yaptığı çizerler sonuçta. Ama herkesin paylaştığı Canvas kısmında çok takipçisi olan çizerler var. Onlar yarışmaya katıldığında ne oluyor? Takipçileri tabii ki onları destekliyor veya Instagram'dan başka yerlerden ya da takipçileri olanlar yine, e, avantajlı konuma geçmiş oluyor. Yani zaten bir okuyucu kitlesi olan çizerler yine daha çok okunuyor. Bir de şans faktörü de var tabii. Onun dışında Webtoon'un belirlediği jüri karar veriyor. Önceden takipçisi olan birinci olduğu gibi bir durum yok ama seçilme olasılığı daha yüksek olmuş oluyor yani.
Bu şekilde olmasaydı bile o yarışmadan bir şey elde edemezdim. Çünkü webtoon'um iyi değildi yani bence. Yine de iyi ki katılmışım, yoksa başlamaya cesaret edemezdim herhalde. Bu şekilde webtoon çizmeye başlamış oldum yani. Sonra da devam ettim. Zaten yazı yazıyordum, çizim de yapıyordum. İkisini birleştirmek çok eğlenceli geldi. Tam benlik dedim yani. Webtoon'u keşfettiğimden beri bu şekilde düşünüyorum. Webtoon aynı zamanda çizimimi de geliştirmeme yardımcı oldu. Sadece webtoon çizimi konusunda da değil üstelik. Mesela line art konusunda sıkıntı yaşıyordum. Normal çizimlerimde de. Ve böylece line art olmadan çizim yapmayı öğrenmiş oldum. Araştırdım vesaire çünkü. Bir şeyler üretmek de çok güzel. Benim dünyam sonuçta, istediğimi yapıyorum. Yani kısmen. Webtoon çizme nedenim hiçbir zaman para kazanmak olmadı. Yani en azından geçimimi sadece Webtoon'dan sağlayacağım gibi bir düşüncem yok. Hiç olmadı da. Hatta hiç para kazanmamayı ya da keşfedilmemeyi göze almak lazım aslında. Webtoon ne kadar güzel olursa olsun çok insana ulaşamayabilir yani. Öyle denk gelebilir. O yüzden gerçekten sevdiğim hikayeyi çiziyorum. Siz nasıl keşfettiniz Webtoon'u veya neden çiziyorsunuz? Yorumlarda anlatabilirsiniz. Videoların devamını kaçırmak istemiyorsanız abone olun. Abone olmadıysanız tabii. Haftaya pazar görüşürüz. Hoşça kalın.